Evet, yani biz Ajax'ın başaramadığını bugün başardık. Tarihi bir gün bizim için. Çok mutluyuz. Selçuk Hoca'ya, takım arkadaşlarıma, yönetime, başkana, herkese çok teşekkür ederiz ve Kocaelispor taraftarına çok teşekkür ederiz. Çok mutluyuz. Bunun milli takımda, milli takım arasında keyfini çıkaracağız. Bizim için güzel bir gündü bugün.
Tayfur, Başkan Ajax'tan daha iyi takımız demişti bugün sabah saatlerinde röportajda. Ve biz bugün ne olursa olsun Galatasaray'ı yeneceğiz, göreceksiniz dedi.
Evet.
Sosyal medyada bununla ilgili çok tiye alındı diyebilirim ama sonuç olarak Galatasaray Kocaeli Galatasaray'ı yenmiş oldu. Neler söylersin bununla ilgili?
Söyledim zaten, Ajax'ın başaramadığını bugün başardık. Saha içerisinde arkadaşlarımızla çok bir başarılı bir performans gösterdik. Teşekkür ederim. Gol krallığında da Osimhen'le yarışıyorum. Umarım sezon sonu Osimhen'i geçebilirim.
Yine bomba.
Teşekkür ederim.
Öncelikle bu atmosferi yaratan taraftarlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bizleri çok mutlu ettiler, bizleri yalnız bırakmadılar. Son dakikaya kadar hep arkamızdalardı. Bence onların sayesinde kazandık. Onlara tekrar teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok iyi mücadele ettik. Böyle maçları mücadele ederek kazanırsın bazen. Bunu sahaya yansıtıp 3 puan almayı başardık. Buradan herkesin ayağına yüreğine sağlık.
Yeah, I'm very happy to score the goal today and help contribute to the team. It was an important goal and important 3 points, and hopefully now we can push on. Thank you. Is that everything? Thank you, thank you. I thought the atmosphere was very good today. All the fans were very good. They were very loud, and I think they made a big impact and helped us to win the game today. Thank you. Okay. Thank you. Thank you.
Tamam. Gel. Çıkacak mısın sen? Dur onu elleme Eymen. Ya öncelikle çok mutluyuz. Son haftalarda üstüne koyarak performansımız artıyor. Lige iyi başlamamıştık ama son 4 maçtan beri çok iyi bir Kocaelispor'u izletiyoruz Türkiye'ye. Bugün de zor maçtı. Hani Galatasaray tabii ki buraya geliyor hani kazanmak için ama maçtan önce de demiştim hani kolay olmayacak Galatasaray için. Çünkü Kocaelispor takımı, taraftarları bu sahada oynamak kolay olmuyor rakipler için. İyi hazırlandık. İlk yarı bence gayet güzel pozitif futbol oynadık. Öne de geçtik. İkinci yarı doğal olarak biraz defansa çekildik ya da Galatasaray bizi defansa zorladı çünkü kaliteli oyuncuları var. Pozisyona girebiliyorlar. İyi defans yaptık.
1-0'ın avantajıyla hani her dakika uzatarak bizim için bir avantaj oldu. Kazandık, çok mutluyuz. İnşallah böyle devam edeceğiz. Sağ olun.